Selamlar herkese, hepiniz yepyeni bir Hearts of İron dört bölümüne hoş geldiniz dostlar. Hearts of İron dörtte günümüz modunda oynadığımız Türkiye Cumhuriyeti serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tarihlerimiz iki bin yirmi sekizi göstermekte. Ufak tefek devletleri almaya ve onların kaynaklarından faydalanmaya devam ediyoruz. Bununla beraber her zamanki gibi mükemmeliz efendim. Sıfır stability ve sıfır war support'la. Yani yüzde on da ben sıfır diyorum ona. Sıfır stability ve sıfır war support'la fetihler yapmaya devam ediyoruz. Gözümüzü Rusya'ya dikmiş vaziyetteyiz. Kesinlikle Rusya ile aramızda bir husumet yaşanacak. Lakin bu husumetin yaşanmasından evvel etraftaki minik devletlerin ele geçirilmesini sağlamaya çalışıyorum. Hani Gabon, e, ismini telaffuz edemediğim Djibouti, Senegal, bu devletlere saldıramıyorum çünkü arkalarında European Union var. European Union'ın arkalarında olması çokça sıkıntı, beni birazcık, e, üzüyor. Ama sıkıntı değil, yani tamamını alamasam da Afrika'nın büyük çoğunluğunu ele geçirdim çoktan. Ve, e, burada Bangladeş ve Sri Lanka savaşlarının ardından bütün orduları Rusya'ya odaklayıp gerçekten güçlü bir mücadele sergileyebileceğimi düşünüyorum. Amacımız dünya hakimiyeti sevgili dostlar. Hearts of İron dört kaldığı yerden devam ediyor. Bu arada seriye beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Ve hala kanala abone değilseniz Samed Güngör Ekstra kanalına abone olarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hepinize çok teşekkür ederim seriye verdiği destekten dolayı. Şimdi şöyle yavaş yavaş ilerlemeye devam edelim efendim. Önce bir Bangladeş savaşımız olacak. Yaklaşık otuz günlük bir süremiz var. Bu Bangladeş savaşında kullanacağımız tankların emrini şöyle bir verelim. Plana alışa dursunlar. Bununla beraber e, Hindistan Bangladeş sınırına sur yapmış ha. E teşekkürler. Ücretsiz surdan yararlanmış olalım. Ekvatoral Guana ile ilişki. Adamların burnuna burnuna vururken mi abi? Vallahi eksi beş stability falan hiç iplemiyorum biliyor musun? Hiç umurumda olmuyor yani eksi beş stability falan. Zira görüyorsunuz zaten ortalık e, mahvolmuş durumda. Yani e, sıfırın daha da aşağı bir derecesi yok. O yüzden korkmuyorum efendim. Ha, burası da Çin'in papıtladığı Hindistan'ın tarafları. Çin savaşı bizi bir parça zorlayacak ya. Ama Çin'in ardından Tayland, Myanmar, Laos, Vietnam. Gerçi Çin'le beraber bunlar da gelecekmiş zaten. Ya Kamboçya'dır, Tayland'dır, Malaya'dır, buraları biz sonra kendimiz hallederiz. Japonya'yı Amerika mı garanti, garanti ediyor? İlginç.
Muhtemelen Güney Kore'de de bir Amerikan garantörlüğü var. Ama e, Kuzey Kore'yi falan hallederiz abi. Kuzey Kore'nin kaynaklara da çökeriz. Abi zaten var ya aslında ne yapsak mantıklı olur biliyor musunuz? Hindistan'ı aldık diye şey Hindistan diyorum. Çin'i aldık diyelim. Çin'de zaten tomarla kaynak var abi. Çin'i aldık. Bu kaynakları aldıktan sonra böyle her şeyi hani free trade, ülkeye giriş çıkış serbest, düşük vergiler falan. Hani ülkeyi bir gelişim sürecine alsak var ya, üf. Mahvederiz ya. Evet, Bangladeş de bizim lige katıldı. Oğlum ne oluyor? Hayırdır? Hayırlar ola hocam. Orada biraz terbiyesizlik sezdim. Evet, tek atımlık kurşunlarını o şekilde değerlendirmişler anladığım kadarıyla. Bizimkiler vura vura gidiyor. Vura vura gidiyor abi. Bangladeş bizden adam devirememiş daha. Bizse adamları bitirdik. Abi modern tanklarımız ne biçim savaşıyor? Modern tanklarımız hakkını vererek savaşıyor. Oy. Bak Bangladeş'in bizden vuramadığı adamlara karşılık adamların yarım milyon askerini indirdik. Bu ayı işareti ne bilmiyorum. Ayı telefonla konuşuyor. Gene sanırım save'i bugladım ya. Arada sırada bende yaşanıyor bu durum ne yazık ki. Ben bazen save'i buglayabiliyorum. Adamları geri götür oraya. Ee, şurada bombardıman uçaklarını bir indir. E, atom sallamadım bu sefer. Umarım tamirat masrafları çok fazla değildir. Zira atom kullanmadım ama bir şey fayda etmiyor galiba. Atom kullanmasam da bizim hava kuvvetleri takır tukur takır tukur vurduğu için bir şey değişmiyor değil mi? üç yüz adet sivil fabrikam var artık. Çok çok iyi. Bu üç yüz fabrikanın yetmiş altısı halkı doyurmak için kullanılıyor. Kalan iki yüz yirmisi inşa işlerinde kullanılıyor. Var ya biz çok kısa sürede böyle e, şey yapabiliriz ya. Ülkeyi e, muazzam seviyede ilerletebiliriz. Bu arada ne olur ne olmaz Rusların ilerleme ihtimaline karşı şöyle ufak ufak bir e, kademe on surları yapıştıralım. Ya mümkün değil de onlar zaten bizim burayı evet kalelemeye başlamış. Rusya buraları kalelemeye başlamış hocam. E, o zaman biz de başlarız abi. Çok geniş bir koridor yalnız ya. Yani kalelemek için gerçekten çok geniş bir koridor.
Ama günün sonunda yani savaştığımız devlet Rusya. Kazara bir yerden atomu fıydırır. Oradan da bizim hatlara fıydırır. Biz görürüz ondan sonra başımıza geleceği. O yüzden Rusya savaşından önce her yeri surluyorum. Bak ne yapacağız biliyor musunuz? Buraları iki biner uçak savunacak bu beş yüzlerin akabine. Ayrı yerlerden iki bin uçak savunacak. Burayı da aynı şekilde iki bin uçak savunacak. Ee, ya da şöyle yaparız. Nereye baskı hissediyorsak oraya çekeriz uçakları. Burada havalimanlarını fullleyip bütün uçakları yerleştireceğim. Şuradan bombardıman yapa yapa gireriz Rusya'ya. Rusya savaşı bizi zorlar ya. Ama bir parça zorlar. Delhi'deki nükleer basma yeri neden sıkıntıya girmiş onu anlamadım. Madagaskar için son otuz günlük bir süreç. E madem otuz gün bekleyelim, Madagaskar'dan sonra Sri Lanka'ya, sonra savaş ilan edelim. Şuradaki minik adaları almayacağım. Ee, yani evet dünya hakimi olmak istiyorum ama abi zibilyon tane minik ada var ya. European Union burada ne arıyor? Bu ada niye sizin lan? iki yüz yirmi bin kişi yaşıyormuş. Bu ada neden sizin abi? Garip. Ya neyse yani dünya kadar ada var abi. O minik adalara işte burası, burası, <laughs> şurası. Ee, burası kiminmiş? Burası da Avustralya'nın galiba. Ya Avustralya ile Yeni Zelanda'yı alırım da ne bileyim şuradaki adalar. Buradaki adalarda bir devlet varmış. Kiribati devleti. Marshall Adaları. Ayrı bir devlet olarak mı gözüküyor Marshall Adaları? Mikronezya. Hiç var ya yani herhalde e, ilgi duymadığım için bilmiyorum. Haritaların bu kısımlarına hakim değilim ya. Ama e, gerçekten çok fazla ada var ve oraları almaya kasamam. Yani muhtemelen Rusya, Çin, ardından European Union'la beraber Amerika ve Kanada ile mücadele edeceğiz. Sonrasında e, Amerika kıtasını alırım. Ondan sonra derim ki aga kafi. Ya da bilmiyorum artık dünya üzerindeki bütün devletlere tek tek. Sevgili Sri Lanka'ya şöyle bir savaş ilanında bulunalım. Ee, savaş için Justify atalım. Madagaskar'a savaşı ilan edelim. Şöyle bir çıkartmamızı gerçekleştirelim. Buralar korunuyor. Aa, hava kuvvetlerini unuttuk. Yo, unutmadık.
Merhaba. Ee, açılır mısınız rica etsem? Minik bir kaykılabilir miyiz? Hocam minik bir kaykılalım. İşimiz var. Tamam, denizciler burada. Atomlarken kazara birini mi öldürdüm lan? Bizden biri nerede? Kendi kendimi mi atomlayarak vurdum? Abi galiba atomlayarak kendi kendimi vurdum. Tamam, güzel. Çıkartma için sağ olun. Şimdi burayı komple alacağız şöyle. Ve em, hemen bir tane daha denizci istiyorum. Onu da Sri Lanka'da kullanacağım için Sri Lanka'ya çıkış yapacak en yakın liman burası. Şurayı bir şey yapalım. Çık diye işaretleyelim. Bir dur. Bir buna, bir buna. Bir buna, bir tane daha buna. Siz buraya ilk üç adam kenara. Ya o kadar atomun akabine artık dayanamazsınız diye tahmin ediyorum ama bütün hava kuvvetlerini yeniledik. Bütün hava kuvvetlerini ve otuz K hava kuvvetim var. Abi otuz K hava kuvveti mükemmel bir rakam değil mi ya? Başka neydi eksiğimiz var? E bütün uçakları upgradeleme adam. Madagaskar'ı biraz vicdansız gibi atomladığımın ben de farkındayım. Yani nihayetinde dönüp dolaşıp kendi adamlarıma sıkmış olmak benim canımı sıktı çünkü. O yüzden biraz atomu boldan tuttum. Böyle e, ne zaman buraya ulaşmayı düşünüyorlar acaba bu yürüyüş hızıyla? Bir yerde yazıyor olması lazım ulaşacağı tarihi. Güzel. Özel üniteleri de upgrade'ledik. Özel ünitelerin upgrade'lenmesi işimize yaradı. Ve e, sanırım burada son e, kamuflaj giysisi dışında hiçbir şey kalmadı. Abi yürü artık. Şükür. Ne kadar uzun zaman aldı ya. Deli divane hücum, böyle bir çılgınca hücum yapsak.
Rusya'nın oraya nasıl bir kale basıyormuşum ben ya? Acaba bizim eldeki sivil fabrikalar Rusya'nın oradaki kale yapımını bitirebilir mi? Güzel. Madagaskar'da bizim artık. Şu e, Madagaskar adasındaki hava üssü bombardımandan nasibini almış kıvamda mı? Yoksa hiç mi upgrade'lenmemiş orası? Galiba hiç upgrade'lenmemiş diyeceğim. Yo. Bak bunun yarısını al. Getir buraya. Burada görev yapacak. Buradaki uçakları al. Kapat. Sonra bu arkadaşların hepsini e, şuradaki limana gönderelim. Buradaki limana gitmiyorlar. Önce buraya gelmeleri gerekiyor. İyi de rahat rahat ilerleyemiyor ki adamlar. Sri Lanka'nın orayı şöyle bir e, şey yap. Koruma altına al. Buradaki iki binlik uçağın olduğu yere şöyle bir Sri Lanka'ya ulaşacak şekilde hava kuvvetlerini iletelim. Ardından muhakkak çıkartma yapacağımız için şöyle bir e, iki yüz birimlik adamla bombardıman görevi verelim. Birimlerim Madagaskar'dan ayrılmak için yürüyebiliyorlar mı? Abi demir yollarını kullanın. Kullanamıyorlar çünkü demir yolu yok değil mi? Niye kullanamadıklarını anladım. Hı hı. Niye kullanamadıklarını anladım hocam. Minik bir sıkıntı. Bu ne ya? Roketlerim var elimde. Kaldır roketleri ya. Gerek yok. Biz gerektiği zaman nükleer atıyoruz. Bütün adamları buradaki limana doğru getir. Diğer denizci daha anca kendine gelebilmiş. Ee, Sri Lanka Savaşı için yaklaşık kırk gün var. Peki o kırk günden çok daha fazlası gerekecek bize. Zira öncelikle bir çıkartmayı işaretleyip ondan sonra hareket etmek gerekiyor. Biz çıkartmayı işaretleyip hareket edene kadar oho. Abi Rusların oraya kale yapmaya daha başlayamadık. Henüz atom laboratuvarları ve e, hava kuvvetlerinin mekanı kuruluyor. Ekvator Guanası'nı sonra indireceğim. Buradaki orduyu da zamanla geri getireceğim. Aslında Rusya'nın oraya böyle hızlı bir savaş ilanıyla bütün dengeleri değiştirebilirim ama daha zaman var.
Bizimkiler geliyor. Tamam. Şu e, yeni çömez de onlara katılsın. Şimdi sizin göreviniz buradan Sri Lanka'ya çıkmak. Evet, keşke yüz altmış sekiz gün istemeseymişsiniz ama olsun. Abi deli divane manpower'ım var bu arada. Deli divane manpower'ım, deli divane de popülasyonum var. Yani bir nokta kırk üç milyon non-core nüfus var abi. O, o neymiş ya, bir nokta kırk üç milyon. Ee, yavaştan atom laboratuvarları da yapılıyor. otuz tane atom laboratuvarım olacak bununla beraber. Nükleer reaktör inşa ettiğim, şey nükleer bomba inşa ettiğim reaktörlerim olacak. Güçlüyüz, kuvvetliyiz ya. Hani bir sıralamada ne alemdeyizdir bilmiyorum ama gerçekten güçlü kuvvetliyiz. Yani stabilitimin sıfır olması dışında hiçbir çekincem yok. Gerçi onu da bir şekilde hallediyoruz ya teknolojiyle falan. Demek ki stabilitim de olsa bir günde yani kırk tane tank yapacağım. Bir günde kırk tane tank yapmak hoşuma gidebilirdi. Yine tungsten. Yine tungsten, yine tungsten. Merhaba, Madagaskar'da bir yerde falan tungsten e, inşası için ayarlayabileceğim bir yer yok mu acaba? Evet, hepsini doldurduk galiba. Yeter canım yirmi altı tane tungsten. Modern tanka lazım değil mi? Aslında bir ellilik uçağı kapatsak, yeterince uçak bastık çünkü. Bir ellilik uçağı kapatıp hareket etsek daha iyi olur gibi. Sri Lanka'ya da şöyle bir savaş ilanında bulunalım. Sri Lanka'da koalisyona girdi. Çok çok iyi. Çıkartma yapabilmemiz için daha yüz otuz sekiz gün beklememiz gerekiyor. Sıkıntı yok. Peki. Şimdi nasıl yapacağız? Çıkartma yapmayacağız abi. Çünkü Sri Lanka e, Great Power değil. Mekanı bir alabilir misiniz size zahmet? Alamıyor musunuz? E, yok mu hiç bombardıman uçağı? E, mekanı alalım, Sri Lanka'da bize gelsin. Zaten paravan olarak daha fazla savaş kullanmama gerek yok. En nihayetinde günün sonunda zaten yine adamları yapıştıracağım köşeye. Hatta bu çıkartmayı iptal edip bu görevi iptal ettikten sonra burada antrenman yapabilirsin.
Ee, bizimkiler bir konvoy raiding yapsın. Sri Lanka'yı iyice sıkıştırsınlar. Hava kuvvetlerim geldi. Şuralara minik bir atom seansı zamanı. Sağ olun ne? Minik bir atom seansı. Bir tane daha atalım mı? Yok, yeterli gelmiş galiba. Aynen öyle, yeterli gelmiş. Ya bunu devirdikten sonra zaten Sri Lanka da otomatik bize katılacak. Sonrasında bütün fabrikalarımla Rusya savaşına odaklanabileceğim. Evet, bir parça başıma iş aldım. Ama olsun, önemli değil. Hmm, oyun ne zaman farkına varacak acaba? Yani bir yerde farkına varmalı. Savaş bitti. Ha, Ekvatoral Guana burada. E abi ben oraya e, kimi çıkartacağım? O yüz altmış sekiz gün. Çok iyiymiş. Ya yine aynı şeyi bekleyeceğiz abi. Sri Lanka'yı teslim alırken de dur ya şimdi ne olur ne olmaz Sri Lanka'da ansızın bir e, Great Power olmaya karar verir falan. E, hiç uğraşmayalım biliyor musun? Hiç uğraşmayalım. Şu adamların da antrenmanını iptal et. Böyle son gelen adam kendini geliştirsin diye antrenman yaptırıyordum ama bu adamların antrenmanı da iptal et. Şurada böyle karşıya çıkartma yapacak şekilde ayarlayalım kendimizi. Bütün savaşların sona ermesi için iki tane çıkartma yapmamız gerekiyor. Bütün bunları beklerken ben bir yandan da e, yavaş yavaş hava kuvvetlerimi yerleştirebilirim. Öncelikle tabii ki hava üslerimiz bir tam kapasiteyle çalışmaya başlasın. Hava kuvvetlerini yerleştirmeye başlayalım biz de. Örneğin e, Rusya için buralara bayağı bir adam döşeyeceğim. Ha, şu minik ada parçasının orada olman falan kötü oldu ya. Şuraya baksana, Sao Tome Prensliği, Sao Tome ve Prens diye bir yer daha var. Ben buraya nasıl şey yapayım canım? Çıkartma atayım. Ya dediğim gibi yani dünya fethi olayını şu şekilde sayarız. Rusya, Çin, şu alttaki büyük devletler, Avustralya, Yeni Zelanda falan, Avrupa Birliği tabii ki, Kanada, Amerika, Amerika kıtası, kenardaki küçük adaları sallayın. Hadi Grönland'da da çıkarım da adalar için o kadar zaman bekleyemem abi. Zaten çıkartma atmak yüz altmış sekiz gün sürüyor. yüz altmış sekiz gün beni yorar, yıpratır. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Ee, yavaştan Şöyle onar onar piyade atalım sahaya, tamam mı? Ee, toplamda böyle bir yüz tane piyade birliği istiyorum. Neden yüz tane eğitimli piyade birliği istiyorum biliyor musun? Bazı noktalarda sınırda duracaklar. Hani Avrupa Birliği ile temas halinde olduğumuz yerlerde, ee, Çin özellikle, aslında ilk başta bu adamları biz Çin'i avuçlamak için kullanalım. Çin'in etrafını komple saralım böyle, hani Çin'in e, papıtlarından gelebilecek saldırılara karşı falan bizi korusunlar. Biraz abartıyor musun oyun? Ben tıklamayı bırakalı uzun zaman oldu. Abi yüz elli birimde değil, yavaş. E, iki yüz tane falan asker basacak galiba. Abi ne yapacağım? Adamlara böyle cephanesiz nesiz iki yüz tane adam basıyor da. Cephanesiz nesiz yollayıp adamlara sıkın ulan deyip böyle kenara çekilip oturacağım mı? Demek ki nasipte iki yüz kişi varmış arkadaşlar. Öyle düşünelim. Ya da şöyle yapalım. iki yüz kırk tane adam basayım. Savaşta böyle helele gülele helele gülele. Abi iki yüz kırk daha division basmak acaba akıl kârı mı? Şu an onu düşünüyorum da. Kanka sakin. Oyun bir dur. Tamam. bir, iki, üç ve son. Aa, basmadı. Maksimum iki yüz kırk yedi tane adam basıyorum dedi. E iki yüz kırk tane bas da. Bütün cephane, support ekipman falan suyunu çekmez mi ya? Eğit eğit bir yerden asker eğit. Bir yandan asker eğit. Ha, basacağız da neye yarayacak bilmiyorum ki. Full piyade basıyorum bu arada ya. Önemli olan hava kuvvetleri aslında. Tamam, bu ordular yetiştirildiğinde Ankara'da çıksınlar ama benim böyle içime sinmedi. Tam iki yüz kırk olaydı bari. Abi düşünsene şöyle beşer tane yirmi dörtlük ordu. Beşer tane yirmi dörtlük piyade. Adamlara her yerden hücum edeceğiz herhalde. O çok fazla ya. Dur, çok fazla. Madem böyle bir niyetim var. En azından beş tane yirmi dörtlük basayım ya. Yani iki yüz kırk yerine yüz yirmi tane adam basayım. Şuradan ayarlanmıyor mu sayı? Galiba ayarlanmıyor.
Ya da yüz yirmi tane de değil. doksan altı tane. Gerçi bir saniye, konu amacından çıktı. Tamam, yüz yirmi tane ama bunlar e, şey ordusu olacak abi. Yine Ankara'da yetiştirilsinler. yüz yirmi tane ama bu yüz yirmi tanelik ordu e, sadece savunma yapacak. Bak burayı bir yirmi dörtlük saracak etrafını. Burayı bir yirmi dörtlük saracak. E, normal garnizonların yanı sıra. E, ondan sonra Senegal'de niye adamınız var sizin bilmiyorum ama. Sonra başka nereye konumlandırabiliriz? Başka nereye konumlandırabiliriz? Mutlaka İzmir'e bir yirmi dörtlük buraya, bir yirmi dörtlük buraya, bir yirmi dörtlük buraya, bir yirmi dörtlük buraya. bir, iki, üç, dört. Yo, İzmir'e direkt çıkışları yok değil mi bunların ya gemiden? Yo, var var bak. Şu adadan, şu minik ada parçasından direkt İzmir'e çıkabiliyorlar abi. dört yirmi dörtlük buraya, iki yirmi dörtlük buraya. Bir yirmi dörtlük de Kıbrıs'a. Aslında ee, bir yedi x yirmi dört lazım. Fazla da sonra başka savaşlarda da kullanırız adamları. Aynı şekilde beş beş yapıştırsam mı acaba? Şöyle bir yirmi iki tane asker basayım. Üzerine beş beş atacağım. Asker basarken bu kadar kasması. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dur bakalım şunlar bir basılsın. Oyun artık diyor basma basma yeter. Yetmez, dur. Önlem alıyoruz. Bir beş daha. Ya şimdi düşünsene yani. European Union Savaşı'nda adamların İzmir'den çıkarma atıp bizi kapitüle ettiğini. Oturur zırır zırır ağlarsın. O yüzden ne yapıyoruz abi? Bunlar da Ankara'da çıkacak bu arada. Tamam. Ordularımız yavaştan çıkacaklar. Bak dediğim gibi. yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Çünkü bunlar da buraya yığılacaklar. yirmi dört. Buralara yirmi dört verdim. Buraya bir yirmi dört verdim. beş x yirmi dört. altı x yirmi dört. yedi x yirmi dört. Buraları zaten bir kere ani hücumlayıp aldık mı bir daha geri gelemezler. Hmm, zaten önce Çin Savaşı'nda şey yaparız. Hani Çin Savaşı'nda kullanırız burayı. bir x yirmi dört buraya, bir x yirmi dört buraya. Belki oralara ikişer tane yirmi dörtlük koyarız falan. Şu Çin'e, şey China's Raja.
Yani birçok şey yapacağız daha. Şimdi öncelikle bir bakalım. Adamların bu çıkartma işlemini gerçekleştirmesine daha uzun bir süre var. Şöyle yapalım sevgili dostlar. Bu videoluk bu kadar diyelim. İzleyen, vakit ayıran herkese çok çok teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde savaşlarımız devam edecek. Ardından büyük bir Rusya savaşı meydana gelecek sevgili dostlar. Ee, yavaştan bütün hangarlar basıldığında ben hava kuvvetlerini yerleştireceğim. Ve e, hava kuvvetleriyle beraber Rusya'nın bize kesinlikle atom atamamasını sağlamaya çalışacağım. Şimdilik bu videodan bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.